Ee, epidermolizis bullosa hastası çocuklarla ilgileniyorum. Kelebek çocuklar diyor. Hastalığı bilmeyenler e, kelebek çocuklar yazarlarsa Google'a e, arama yapıp oradan hastalığı öğrenebilirler. Çünkü ben de bir ay evveline kadar bilmiyordum. Nasıl başladı dersen e, çaresizliğin ne olduğunu öğrendim. Kendi hastalıklarımda e, çok zor ameliyatlar geçirdim. Çok zor tedavi süreçleri geçirdim. O, o zaman da yakınlarımın neler hissettiğini. Gerçekten çok e, zor günler yaşıyor insanlar ve hiçbirimizin bundan haberi yok. Ve ulaşamadığımız eminim ki çok sayıda çocuk var. Hani o ona söylüyor, o ona söylüyor, bir şekilde e, bana ulaşıyorlar. Ama tabii ki ben devlet değilim. E, tabii ki herkese koşmak istiyorum ama e, nereye kadar yetişebilirim? Altını çize çize söylüyorum. Bulaşıcı değil. Sadece bizden farkları yaraları var. Ve o yaralar sadece onlara zarar veriyor. Bize hiçbir şey yapmıyor. Bütün çocukları kucağıma alıyorum ben. Yani bağışıklık sistemim çok iyi olan biri de değilim. Korkmadan üstümde yaşıyorlar yani. Ziyaret etsinler, çok önemli. E, bu hastalıkların hepsinin temelinde moral çok önemli.
Benim hastalığımın adı epidermolysis bullosa. Bunun Türkçesi kelebek hastalığı. Adı aslında çok cildimiz çok hassas olduğu için kelebek hastalığı deniyor. Çünkü kelebekler de çok hassastır. Ee, bizim hastalığımızın en şey noktası mesela bir yere çarpıp düştüğümüzde e, deri kendini yeni, yenilemiyor ve soyuluyor, sıyrılıyor, yaralar oluyor ya da e, su toplanıyor. Bunları mesela su toplanınca bir şırınga ucuyla e, balona sokuyoruz. E, peçeteyle iyice suyunu aldıktan sonra onu bir sargı beziyle falan sarıyoruz.
Merhaba, ben Kelebek Dilan. Fulden ablayı tanımadan önce kapalı bir çocuktum. Dışarı çıkarken herkesten utanıyordum. Kendim tek hasta olduğumu düşünüyordum. Fulden ablayı tanımadan önce sargı bezi yoktu hayatımda. E, peçetelerle sadece e, yaralarımı kapatıyordum, iyileştirmeye çalışıyorduk. Çarşafları yırtıp iplik yapıp bağlıyordum. Fulden abla hayatımıza girdi. Sargı bezleri, yara örtüleri gönderdi. Birçok kremler gönderdi. Onlar yaralarımı daha da çok iyileştiriyor. Kremler ve sargı bezleri olmasa bizim yaralarımız iyileşmez. Büyük yaralara sebep olabilir.
Biz derneği önceden tanımıyorduk. Tanımadan önce de gazlı bezlerimiz vardı. Gazlı bezleri açık yaralara koyuyorduk, yapışıyordu yaralarımıza. Sonra Fulden ablayı tanıdık. Fulden abla bize yara örtüleri, spreyler gönderdi. Ee, onları yaralarıma koyunca daha iyi oldu. Ee, hepsine çok teşekkür ediyorum. Ee, bu imkanı sağladıkları için hepsini çok seviyorum.
Herkese merhaba. Ben kelebek hastası Ömür. Kaydıraklara binemiyorum. Diğer çocuklar gibi koşamıyorum, oynayamıyorum. Yaralarım hep kanıyor, baloncuk oluyor, tomurcuklar oluyor. Sonra kanıyor yere düştüğümde balon oluyor. Annem onları sarıyor gazlı bezlerle. Birisi bana değdiğinde her yerim soyuluyor. Benim en büyük hediyem Fulden ablam. Ben Fulden ablamı çok seviyorum. Bana hep sargı bezleri alıyor, alıyor, gönderiyor. Onun sayesinde kremlerimi alıyorum, yaralarımı iyileştirebiliyorum. Fulden ablamı çok seviyorum. İyi ki onunla tanışmışız. O hep kalbimde ve hep de kalbimde olacak. Onu çok seviyorum. Özledim seni, özledim seni, bir nefes gibi özledim seni. Sen benim canımsın, bir tanecik Fuldeşimsin, hayatımda neşemsin. Özledim seni.
Ya Allah kimseye göstermesin yani böyle bir evlat acısı. Çünkü bizimki doğuştan üç aylıkken başladı. Yani zor bir durum. Bu da bir imtihanımız bizim. El ayak tırnakları yok. Cilt hastası, epidermoliz bullosa dediğimiz kelebek hastası. Yani zor bir anne baba için çok zor bir durum bu. Gözün önünde yirmi dört saat eriyor. Biz sabahlara kadar yat-, yatmıyoruz yani, nöbet tutuyoruz resmen. E bir de boğazına vurduğu için nefesi kesiliyor devamlı. Kaç, iki ameliyat geçirdi. Üçüncüde zaten ameliyat e, olmayacak diyorlar zaten. Hastalıktan yani anne baba için çok zor. Yani Allah kimseye evlat acısı göstermesin. Dört senedir bir ayağım hastanede, bir ayağım iş yerinde, bir ayağım evde. Zor yani. Ne diyeyim ki e, yaşayan bilir gerçekten de. Yani Allah kurban oldum, Allah kimseye yaşatmasın.
Herkese merhaba. Ben Kelebek Ömür'ün annesiyim. Diyarbakır'da yaşıyoruz. İlk çocuğum Ömür. Bundan iki buçuk yıl önce Fulden Hanım'la tanıştık. Ondan önce hastalığın, hastalığın sadece kendi çocuğumda olduğunu biliyordum. Ondan sonra meğerse yüzlerce çocukta varmış. Bunu da e, dernekten sonra öğrendim. Pansuman sırasında çocuğumun bana sorduğu o kadar çok soru oluyor ki hani bazen kaldıramayacak duruma geliyorum. Çünkü e, cevapların kısıtlı kaldığı zamana giriyorum. Dernekten önce hayatımız bir hiç gibiydi. Ne krem kullanılıyor, nasıl pansuman yapılıyor, sadece kendi çabamla yapmaya çalışıyordum. Meğerse birçok krem kullanılıyormuş. Bunu da dernekten sonra öğrendim. Allah razı olsun Fulden Hanım'dan. Bize e, çok krem ve birçok sargı bezi sunmasının sayesinde benim çocuğum çok rahat uyuyor. Kelebek Çocuklar Derneği hep olsun. Biz onu çok seviyoruz. Canımızdan bir parça o. Her şeyimizi ona borçluyuz.
Merhaba, Erkan Akbulut abi.
Merhaba. Erkan. Abdül abi.
Ben Kelebek Hira.
Ben Kelebek Hira.
Benim de yaralarıma merhem olup elimden tutar mısın?
Benimle yaramını meşhursa elinde tutarsın.
Erkan abi, ben Kelebek Elezan, bir de cam kemik hastası, bana destek olur musun?
Erkan abi, bizim evde görürsün. Erkan Akbulut abicim, bizim elimizden tuttuğun için Allah razı olsun. Bizim yüreğimize destek olduğun için de Allah razı olsun. Seni kocaman öpüyorum. Seviyorum. Erkan abi, ben Kelebek Efe, yaralarımız çok az. Yaralarımıza merhem olur musunuz? Erkan Akbulut abicim, bizim de elimizden tutmak istemez misin? Yaralarımıza merhem olmak istemez misin? Dualarımıza girmeyi istemez misin?
Ben Kelebek Hamza. Erkan abicim, bizim de elimizden tutup yaralarımızı sarar mısın?
Osman abicim, biz kelebek çocuklar yarasını sardığınız için çok teşekkür ederim.
Ben Kelebek Hamza. Erkan abicim, bizim de elimizden tutup yaralarımızı sarar mısın?
Dortmund Oasis Cafe'de düzenlenecek yemeği organize eden ve katılan herkesten Allah razı olsun.
Merhaba, ben Kelebek Efe. Dortmund Oasis Kafe'deki yardım yemeği için herkese teşekkürler.
Almanya'daki Aziz Kafe'ye çok teşekkür ediyoruz. Kelebek çocuklarımızın yanında olduğunuz için Allah razı olsun.
Yemek için çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Dortmund Aziz Kafe'deki yardımseverlerimizden
Türkiye Allah
razı
olsun. Almanya'daki bütün hayırsızlara teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Dortmund, Almanya'daki hayırseverlere çok teşekkür ederiz.
Merhabalar, Almanya Dortmund'daki yardım yemeği için emeği geçen herkese teşekkür ederiz. İyi ki varsınız.
Almanya'daki hayır, severlerimize çok teşekkür Allah razı olsun.
Almanya'daki hayır severlere çok teşekkürler. Allah Razı olsun.
Dortmund'u Almanya'daki hayırseverlere çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Dortmund Oasis Kafesi'nde yapılan yardım yemeği için herkesten Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Merhaba. Almanya'daki
hayırseverlere
severlere
çok
çok
iyi
iyi
teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Almanya'daki Dortmund yardımseverlere çok teşekkürler. Allah razı olsun.
Dortmund Oasis Kafe'deki yardım yemeği için emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Almanya'daki bütün hayırseverlere
teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Almanya'daki bu yemeği organize eden ve bize destek olan, bize yardımcı olan herkese çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Almanya'daki Dortmund Oasis Cafe'deki yardım yemeğindeki tüm gelirler yaralarımıza merhem olacak. Şimdiden çok teşekkürler.
Almanya'daki
Almanya'daki
yardımseverlere
yardımseverlere Thank you.
çok teşekkür ederiz.
Almanya'daki Dortmund hayırseverlere çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. İyi ki varsınız.
Almanya'dakilerden, hayırseverlerden Allah razı olsun.
Almanya'daki yardımseverlere çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Almanya'da yardımsevenlere çok teşekkür ederiz. Çocuklarımıza destek oldukları için Allah razı olsun.
Al- Almanya'daki yardımseverlere çok teşekkür ederiz.
Almanya'daki yardımseverlere çok teşekkür ederim.
Bizim gibi kelebeklere
Bizim gibi kelebeklere
yardım ettiğiniz için çok teşekkürler.
yardım ettiğiniz için çok teşekkürler. Almanya'daki Dortmund Oasis Kafe'deki yardım yemeği için bizlere çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Hastalığımız, bildiğiniz bütün hastalıkları unutun. Çarpı yüzle çarpın. Ondan daha ağır bir hastalık. Hiçbir tedavimiz yok. Birçoğunuz biliyorsunuz zaten. Yapabildiğimiz tek şey onları malzemelerini yollayarak biraz daha konforlu, ne kadar ömürleri varsa onları biraz daha konforlu yaşatmak. Allah hiçbir anneye babaya böyle bir acı yaşatmasın. Çocuğun gözlerinin önünde eriyor ve sen hiçbir şey yapamıyorsun. Bütün anneler, babalar çocukların doktorları. Ve maalesef dünyada çok fazla hasta var, kelebek hastalığı olan yirmi bine yakın bir rakam. Ve bunun beş bini Türkiye'de. Bin kadar çocuğumuz var bizim dernek çatımız altında. Her hafta sizler gibi güzel yürekli insanların yolladıklarıyla onların medikal malzemeleri alınıyor. Bizlerin sağlıklı çocukları oyuncaklara, elbiselere, dondurmalara sevinirken bizim kelebeklerimiz onlara yolladığımız sargı bezlerine sarılıyorlar. Ee, onlarla mutlu oluyorlar. Ee, çok zor bir süreç ama Allah hepimize güç versin, kuvvet versin ve onların yanında olmaya devam edelim. Bu gecenin e, kahramanları Osman Bey, Erkan Bey, Gülen ablam vesile oldu. Nerede Gülen ablam bilmiyorum şu anda. Ve tabii ki sizler buraya gelerek e, binden fazla çocuğumuza destek oldunuz. Hepiniz iyi ki varsınız. Ben hepinizi yürekten alkışlıyorum. Allah hayrınızı kabul etsin. İyi akşamlar. Hakkınızı helal edin hepiniz.